Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, bugün abdest dualarını yapmaya çalışacağız inşallah. Rabbim almış olduğumuz abdestlerimizi dergah hizmetinde kabul eden en güzeliyle kabul eylesin. Evet, abdestin olabilmesi için ilk önce temiz bir taharetin olması lazım. Temiz taharetten sonra abdestin olması lazım. Abdestten sonra namazın olması lazım. Bunların hepsi birbirine bağlı olan şeyler. Birisi koptuğu zaman diğerleri dağılmış oluyor. Evet, abdest alırken okuyacağımız dualar, bunları eğer ezber yapabilirsek bir ömür boyu abdestimizde bunları okuyabiliriz. Özellikle din gönüllüsü kardeşlerimize tavsiye ediyoruz bu duaları ezberlemelerini. Evet, abdeste başlarken Auzu Besmele okuduktan sonra şu dua okunur. Elhamdu, hamd lillahi, Allah içindir. Allah'a mahsustur. Hamd övgü demek, sena demek. Ellezi, öyle Allah ki ceale kıldı neyi? Huve, Allah'a gidiyor cealenin içinde huve. Neyi? El ma'e, suyu kıldı. Ne kıldı? Dahuran, temiz kıldı. Bu ceale iki tane mef'ul olan fiillerden. Yani suyu temiz kılan veya işte dahur temizleyici manasına da geliyor. Dahir olursa o manaya da geliyor. Dahir temizleyici, dahur temizleyici, temiz gibi manalara geliyor. Temiz ve temizleyici kılan Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Ve ceale kıldı kim huve, Allah'a gidiyor içinde fail. El İslam'e mef'ulu, nuran da ikinci mef'ul. İslam'ı da nur kılan, ışık kılan Allah'a hamdü senalar olsun. Evet, devam ediyoruz. Ağza su alırken şu dua yapıyoruz. Allahümme, ey Allah'ım, iskini, beni içir. Nereden geçiş yaparsak Allahümme eskini diye geçiş yapıyoruz. Nereden içir? Min havzı nebiyyike, senin nebinin, peygamberinin havzı Kevser'inden içir. Ke'sen, öyle bir içir ki la ezme'u, yani ke'sen kase manasına da geliyor. Sakyen ke'sen de olabilir burası. Yani öyle bir kaseyle içir ki la ezme'u, ya da şöyle diyelim, senin nebinin havuzundan içir, ke'sen bir kase içir. Evet, senin nebinin havuzundan bir kase içir. La ezme'u, ben susazmayayım. Ba'dehu, yani o kaseyi içtikten sonra ebeden, ebedi olarak susazmayayım. Yani senin havuzu Kevser'inden öyle bir kase içir ki bir daha ebediyen susazmayayım. Rabbim cümlemizi havuzu Kevser'den içebilmeyi nasip eylesin.
Evet, geliyoruz. Buruna su verirken Allahümme ey Allah'ım la tahrimni, bana haram kılma, beni mahrum kılma. Neden? Neyi bana haram kılma? Raihate naimike ve cennatike, nimetlerinin kokusunu ve cennet nimet üzerine, naimik üzerine atıf, cennetlerinin ve nimetlerinin kokusunu bana haram kılma. Rabbim bizleri cennetin kokusunu alabilenlerden eylesin. Çünkü orada öyle kişiler olacak ki cennetin kokusu bile onlara haram olacak. Hadis-i şeriflerde öyle geçiyor. Yüzü yıkarken Allahümme ey Allah'ım beyyid, beyazlaştır, nurlaştır veçhi yüzümü binurike, senin nurun ile beyazlaştır, nurlaştır. Ne zaman? Yevme, öyle bir günde ki tebyaddu, beyazlaşıyor, nurlaşıyor vucuhun bazı yüzler ve tesvettu ve siyahlaşıyor vucuhun bazı yüzler. Yani kimi yüzün ak, kimi yüzün kara olacağı o günde sen yüzümü ak eyle demek istiyor. Tabi buradaki beyazlıktan, siyahlıktan maksat ya zenciler ne olacak? Onlar zaten siyahlar. Orada o manada değil yani. Orada o nuru herkes hissedecek. Yani Allahu Teala kiminin yüzünü nurlaştıracak, o hissedilecek. Kiminin yüzünden de nuru alacak, nursuz kalacak o manada. Yoksa buradan öyle bir mana çıkarmayalım. Sağ kolu yıkarken Allahümme ey Allah'ım e'atini bana ver. Neyi? Kitabi, benim kitabımı ver. Nereden ver? Bi yemini, benim sağımdan ver. Ve hasibini, ve beni hesaba çek. Hisaben yesiran, sıfat tamlaması var burada. Kolay bir hesap ile beni hesaba çek diyor. Amin. Yani kitabımı diyor sağımdan ver, ne demek? Orada şimdi amel defterleri dağıtılacak ya. Kimisi amel defterini, karnesini sağından ve ön tarafından alacak. Kimisi de solundan ve arkasından alacak. Sağından ön tarafından alanlar cennetlik, solundan ve arkasından alanlar cehennemlik olacak. Allahümme ey Allah'ım la tu'di verme kitabi, benim kitabımı bişimali solumdan verme. Ve la min verai zahri, ve arkamdan da verme. Sırtımın arkasından verme. Ve la tuhasibni, ve beni hesaba çekme. Hisaben şediden, şiddetli zor bir hesaba çekme beni. Amin. Evet, buraya bizim Muhammed Abdülhamit kitaplarımızın kurdu eline geçirdiği an hiç affetmiyor. Her tarafı çiziyor. Allahümme ya Allah'ım gashşini, beni kapla. Neyle kapla? Bir rahmetike, rahmetin ile kapla. Rahmetin ile beni ört. Başımı mesederken. Ve enzil, indir aleyye, benim üzerime, min berekatike, bereketlerini benim üzerime indir. Amin. Rabbim rahmetini, bereketini üzerimizden eksik eylemesin.
Zor günlerdeyiz, kurak günlerdeyiz. Rabbim kar, bol karlar ve bol yağışlar nasip eylesin. Allahümme, Allahümme ey Allah'ım, Allahümme ic'al ya da geçiş yaparsak Allahümme cealni, Allah'ım sen beni kıl. Kimlerden kıl? Minellezine, öyle kimselerden ki yestemi'une, kulak veriyorlar el kavle, söze. Beni söze kulak verip feyettebi'une ve tabi oluyorlar. Ahsenehu, o sözün güzeline tabi oluyorlar. Ya Rabbi sen bizi sözü işitip de o sözün güzel olanına tabi olanlardan eyle. Hak sözü işitip de sözün güzeline. Yani işte burada aslında şunu da söylüyor. İlk önce dinleyeceğiz. Hak olan hangisi ise ona tabi olacağız. Dinlemesini de bileceğiz. Allahümme ey Allah'ım a'dik azat et rakabeti, benim boynumu. Boynum derken burada boynu kastedip tüm bedeni zikrediyor. Yani beni azat et. Nereden? Minen nari, ateşten azat et. Evet, geliyoruz ayakları yıkarken Allahümme ey Allah'ım sebbit kademeyye, sebbit sabit kıl. Kademeyye benim iki ayağımı ne üzerine sabit kıl? Ala sıratı, sırat köprüsü üzerinde sabit kıl ki hani kayıp da düşmeyeyim sırattan aşağıya. Yevme, hangi günde? Yevme öyle bir günde ki tezillu kayyur fihi, o günde el akdamu ayaklar. Ayakların kendisinde kayacağı o günde sırat köprüsü üzerinde ayaklarımı sabit kıl ve oradan hızlı bir şekilde geçmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Evet, abdest bittikten sonra işte Kadir Suresinin okumanın da müstehap olduğunu söyleyen alimlerimiz var. Kadir Suresi de sonunda okunabilir. Ve kişi abdest aldığı zaman abdest uzvundan damlayan her bir damlayla birlikte işlemiş olduğu hataları, günahları dökülür. Rabbim abdestlerimizi dergâh-ı izzetinde kabul edilen en güzeliyle kabul eylesin. Bizleri ihlaslı olan kullarından eylesin. Kanalımızı takip etmeyi ve bizlere abone olmayı unutmayınız.